Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü kazanç programımızın adı BİTEXEN. BİTEXEN, Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Teknik Üniversitesi'nin geliştirmiş olduğu Türk milletinin kendi yerli ve milli Bitcoin parasıdır. Bitcoin olarak dünya çapında değer kazanan başka bir sistem daha şu ana kadar görmedim, göremiyorum. Neyse, konumuza geri dönelim. Bitexen sistemine kayıt olup herkes ciddi bir şekilde kazanç sağlayabilir. İlk başta sermaye koymuyoruz. Koymadım zaten ben de. Siz istersen koyun, istersen koymazsınız, siz bilirsiniz. Ben abone olduğum zaman bir eksen 4 liraydı. Bugün ise bir hafta içerisinde bugün 21 lirayı gördü arkadaşlar. Yani durduğu yerde bile kendi kendine değer kazanıyor. Kendi içerisinde sisteme al sat emirleri verebiliyorsunuz. Bu şekilde paranız kat kat artabiliyor. Bu sistem bunu da geliştiriyor sizin için. Sizin adınıza yapıyor. Şimdi isterseniz Bitexen'e nasıl üye olacağız? Nasıl abone olabiliriz? Ne şartları var? Onu hadi konuşalım. Arkadaşlar, Bitexen'e abone olmanın en büyük şartı 18 yaşından büyük olmak gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak gerekiyor. Ve bu neden önemli? Yaşımız büyük olması gerekiyor ki kendi bilincimiz dahilinde bazı şeyleri yaptığımızı kanıtlamamız gerekiyor. Reşit olmak gerekiyor yani. İkinci, Türk vatandaşı olmak için de şu ikametgah belgesi ve kimlik fotokopisi veya fotoğrafını dosyaya yükleyeceğiz ki aktif olabilelim. Arkadaşlar, Bitexen'i açıklamalarda verdiğim linki tıklayarak bu sayfa çıkacak. Bu sayfada şu üstte görünen 3 tane çizgi olan yere bastığımız zaman burada sayfa görüyorsunuz. Burada hesap oluştur ikonunu tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya e-posta adresimizi giriyoruz. Devamlı kullandığımız bir e-posta adresimizi giriyoruz. Ben şimdi giriyorum.
Şu hey büyük yaptı kendisi. Onu düzelttik. Şimdi devam et. İsmimizi yazıyoruz. Devam ediyoruz oraya. Murat. Soy ismim Algan. Şifreyi oluşturuyoruz arkadaşlar. Şifreyi tekrar yazıyoruz. Hesap oluştur dedik. Üstte yazıyor. Kimlik bilgilerinizi doğru girmemeniz hesap onay sürecinin uzamasına sebep verecektir diyor. Şimdi buraya eksik yazmışız. Tamam. Referans kodu soruyor arkadaşlar. Referans koduna bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 622 597 25 yazıyoruz. Referans kodu bu önemli. Evet, hesap oluştur diyoruz. Hesap oluştur tıkladık. Kullanıcı adı mevcut diyor arkadaşlar. Bu yüzden şeyi değiştiriyoruz. Yani kendi e-posta adresimiz benimki varmış zaten. Bunu göstermek amaçlı açtım zaten ben size arkadaşlar. İsmimizi, soy ismimizi, e-posta adresimizi, şifremizi yazdıktan sonra referans koduna da 622 597 25 yazıyoruz. Kullanıcı sözleşmesini okudum. Daha önce söylediğim gibi 18 yaşından büyük olduğumu beyan ediyorum mu? Tıklıyoruz. KVK politikasını okudum, onaylıyorum diyoruz. Hesap oluştur diyoruz. Hesabımızı açıyoruz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, hesabımı açtım. O şekilde devam edince açıldı, hesabım onaylandı. Şimdi içeri girdim, bak hesabınızı onaylatın yazıyor. Murat Algan'ın altında. Çünkü daha henüz kimlik fotokopimi, fotoğrafımı ve Yani bu size çıkacak olan size bu. Burada hesabınızı oynatın diyecek. Bu neden? Çünkü hesabınızın ikametgah imla haberi ve nüfus cüzdanı fotoğrafınızı gönderip hesabınızı bilinçli ve kendi adınıza açtığınızı göstermeniz ve doğru bir abone olduğunuzu kanıtlamamız gerekmekte. Onay ve bildirim ayarlarına giriyoruz. Burada işte para çekeceğimizde falan e-posta adresi falan gösteriyoruz. Onaylamak için. Ben cihazdan gireyim. Her cihazdan hesabıma ulaşabileyim diye bunu işaretleyebiliriz. Yeni cihazdan giriş için e-posta bildirim falan yazıyoruz. Veya yazmıyoruz, kendimize kalmış. Hesap ayarlarında arkadaşlar bakın burada telefon numaramızı yazıp gönderiyoruz. Kod gelecek onaylanması için. Bak burada hesabınıza para gönderebilmek, kripto para alım satımı yapabilmek ve exen coin kazanmak için cep telefonu numaranızı onaylamamız gerekmektedir. Giriş sonrasında telefonunuza gelecek 6 haneli SMS kodunu ekrandaki ek alana yazarak doğrulama işlemini tamamlayabilirsiniz. Telefon numaranızı girdikten sonra bir daha değiştiremezsiniz. Burada işte kodu yanına 500 işte numaranız kaçsa onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Gönder diyorsunuz. Telefonunuza bir kod gelecek. Kod yazıyorsunuz. Telefon numaranızı onaylatmış oluyorsunuz. Daha sonraki aşamada da kimlik ve ikametgah belgesi teyiti sayfası gelecek. Orada teyit edeceğiz. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Ben şimdi hesabıma girdim abi. Bakın hesabımı onaylattırdım. İkametgah belgem ve nüfus cüzdanı fotokopimi, fotoğrafımı sistemdeki gönder sayfasından gönderdim. Bir saat içerisinde hesabım onaylandı. Hızlı bir şekilde onaylandı arkadaşlar. Hesabıma 10 exen, 5 exen geldi. 5 eksende hemen ben başka birisini üye yaparak 5 exen de oradan aldım. 10 exen hesabıma geçti. 5 eksenini bozdurdum. Başka bir işlem yaptım. Şimdi o yüzden geri kazandım. Aynı paraya geri döndüm. 99 exen çıktı. 13 kuruş da Türk parası hesabımda kaldı. Şimdi arkadaşlar hesabıma bakalım.
Şu an hesabımda 171 lira, 10, 999 exen, yani 10 exen 172 lira yapıyor. Hiç 5 kuruş sermaye harcamadım. 172 lira para hesabıma geçti direkt. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şimdi sadece bu üye kazandırarak kazanmıyoruz. Burasının amacı insanlara sistem üzerinden alış satış yapmak. Yani petrol, doğalgaz, hisse senedi alım satım yapıyoruz. Şöyle söyleyelim. Bakın yukarıda fotoğraf var. Yani onun yanındaki ok işaretini aşağı yönde tıklıyorum. Orada üstte al sat, hızlı al sat var. Arkadaşlar hızlı al sat değil de al sata bastığım zaman onu göstereceğim. Alış işlemi yapacağız. Şimdi ne almak istiyoruz arkadaşlar? Hesap demiştik, limiti hesabımızı exen ve Türk parası olarak seçtik bu arada. O yüzden burada exen görünüyor. Alış yapacağız. Diyorum ki exen 17 lira, şu anda bir exen 17 lira 20 kuruş olmuş. Ben diyorum ki bu exen bundan daha aşağı düşmez zaten. 17 lira 20 kuruşken bana hemen şimdi hemen 5 exen al diyorum. Bakın arkadaşlar alış emri verdim. Şu anda 17 exen 86 lira para yapıyor. Alış emri gir dediğim zaman hesabımda eğer 86 lira 3 kuruş olursa direkt bu 5 ekseni hesabıma geçiriyor. Benim için alıyor. Bu ucuzken al için yapılıyor arkadaşlar. Alış emri bu. Bir de satış emri var. Ben bilgisayarın başında olmasam bile exen atıyorum, exen 19 lira olursa arkadaşlar bakın 19 lira olursa şu anda zaten görüyorsunuz bozulmamış bakiyem 3 exen 99 exen yazıyor. 3 exen bozdur diyorum. 19 liraya yükselirse 3.99 eksenimi hemen sat veya daha fazla olsun. Çünkü başında olmayabilirim. Daha çok yükselebilir. Şöyle yapalım.
Silelim. 20 lira olduğu zaman hemen benim eksenlerimi paraya çevir. O zaman 79 lira 82 kuruş hesabıma geçecek. Ben bilgisayarın başında olurum veya olmam. Kapatırım sistemi, giderim. Ben yokken bile ekseni takip eden bu sistem 20 lira yükseldiği dakika hemen senin adına satıp parasını hesabına geçiriyor arkadaşlar. Satış emri gir dedim. Şu anda bastım. 5 eksenden değerinden büyük olmalı demiş. Ben şu anda 3 99 eksen var. Çünkü 6 eksen daha önce işleme soktum. İşlemlerim altta görünüyor zaten şu anda. Benim emrim şurada. Arkadaşlar benim emrim de burada görüyorsunuz. Şurada görünüyor. Benim emrim de burada. Diyorum ki 21 liraya yükseldiği zaman 6 eksenimi hemen sat. Şu açık görünüyor zaten. Göstermek amaçlı iptal edeyim. Evet. Şu anda kapattım, iptal ettim. Hesabımda şu anda yine kullanılabilir bakiyem. Evet. Kullanılabilir bakiyem 9.99 eksen oldu. Diyorum ki satmak için eğer ben yokken eksenin fiyatı 20 liraya yükselirse benim adıma 5 ekseni sat. Bakın arkadaşlar, satış emri gir diyorum. Eğer 5 ekseni eğer 20 lira 21 kuruşa gelirse benim 5 eksenimi hemen sat, 101 lira 21 kuruşu hesabıma geçir diye talimatı satış emrine girdim. Evet, işte görüyorsunuz. 20 lira 204 kuruşa gelirse diyor, satış emriniz girdi diyor. Aşağıya bakalım satış emrimize. Bakın 20 lira 21 kuruş olsa 5 eksenimi bozdur.
Hesabıma geçir dedim. Alış emrine geçelim. Eğer hesabımda para olsaydı Exen 18 liraya 18 liraya düşerse benim için ya 17 lira diyelim, daha düşürelim çıtayı. 5 liraya 5 exen benim adıma al. 17 liraya düşerse hesabıma 5 exen al, hesabıma koy. Eğer 17 liraya düşerse hesabımda 5 exen 86 21 kuruş yapar diyor. Hesabımda 86 21 kuruş olmadığı için alış emrimi onaylamayacak. Göreceksiniz şimdi. Onaylamadı. Bir daha görelim. Alış emri gir diyelim. Onaylamıyor. Çünkü neden? Hesabımda Türk parası olarak 86 lira 21 kuruşum yok. Buraya kadar anlaşılır değil mi arkadaşlar? Bakiye yetersiz zaten görüyorsunuz orada yazıyı. Şuradaki yazıyı görüyorsunuz bakiye yetersiz olduğunu. 86 lira olsaydı sisteme o kabul edecekti. Ve ben bilgisayarın başında olayım ya da olmayayım. Exen değeri 17 liraya düştüğü zaman benim adıma hesabımda para varsa 5 exen alıp hemen hesabıma geçecekti bu sistem. Satmaya geldiği zaman ise 21 liraya, bak şurada görüyorsunuz, 20 liraya geldiği zaman hemen satış yapayım adıma, hesabıma parayı koyacak. Sadece bundan değil arkadaşlar. Sadece bu sistem böyle çalışmıyor. Sadece exen yok burada. Başka ülkelerin mesela hızlı alsata basalım. Hızlı alsata girelim. Bir örnek göstereceğim ben size. Bakın. Şu anda USDT düşüşte. Gerçek Bitcoin, ilk Bitcoin dediğimiz Bitcoin sabit kalmış, stabil. Şu anda düşüyor. 0.33 düştü. Yani Bitcoin'in yükseleceğine inanıyorsanız şu anda alsanız ala basacaksınız. Kaç tane alacaksınız alırsınız ki bayağı bir pahalı, 65 lira bir Bitcoin. 65.200 lira hatta bir Bitcoin. Şimdi arkadaşlar inelim. Ethereum düşüşte. Exen, Agi, Algo, Anchor, Atom. Yani şu anda yükselişte olan size söyleyeyim. Anchor. Anchor %4 oranında artmış.
KOS %8 oranında artmış. Ben şu anda KOS alsam mesela param hesabına bakiyem olsa al diyeceğim. Bak şu an hala yükseliyor. %7 çıktı. %7'ye kadar yükseldi. Çıkıyor. Hala da çıkmaya devam ediyor. Hemen hesabımdan diyorum. Atıyorum. 20 lirayı hemen bana KOS al diyorum. 20 lira bakiye 303 tane KOS alıyor arkadaşlar. KOS al diyorum. Hesabımda bakiyem olmadı. Bakiye ters diyecek. Olsaydı 300 KOS alsaydım 5 dakika sonra satacaktım. 5 dakika içinde o 20 lirayı 22 lira 23 lira yapacaktım. Dakikada 5 dakikada 2 lira 3 lira kazanacaktım yani.